Suriye'de, Halep'te yükselen seslerin feryadı figanlara, o insanlara, o kardeşlerimize merhem olmak adına Avrupa'dan başlatılıp İstanbul'da, Kazlıçeşme'de ayın 14'ünde startı verilen Halep'e Yol Açın adlı konvoyumuz hareket etmiştir. Bizler de 81 il olarak ve Bayburt'tan gönül veren insanlar olarak bu kervana katılmak istiyoruz. Biraz sonra hareket edeceğiz ve Türkiye'de şu mesajı vereceğiz. Ya Rabbi, elimizden başka bir şey gelmiyor. Sorumlu insanların bu meseleyi bir an önce çözmelerini istiyoruz. Akan kan dursun, zulme son verelim diye feryat edeceğiz. İnşallah yetkililer, çözmesi gereken bütün devletler, uluslararası devletler, kamuoyu duyar sesimizi ve bu akan kanı durdururlar. Bu düşünceyle biz de destek amaçlı Bayburt'tan 8 araçla 30 kişilik lokal bir grupla Bayburt'un gönlünün ruhunu orada temsil etme adına Halep'e gidiyoruz. Halep sınırına gidiyoruz. Cilve gözünde olacağız nasip olursa. Orada Cenab-ı Allah'a dua etmek suretiyle bu zulme son verilmesini isteyeceğiz. Bu amaçla araçlarımızda götürebildiğimiz kadar battaniye ve erzak götüreceğiz. Bunun dışında dönüşümüzde Bayburt'tan şu ana kadar 5 tır gıda maddesi, un hazırladık. Onları da nasip olursa en kısa zamanda oradaki kardeşlerimize ulaştırmak suretiyle onların yaralarına merhem olacağız. İnşallah Teala. Niye Halep? Çünkü Çanakkale'de en fazla şehidi olan bizim Osmanlı dönemindeki birinci ilimizdi. 6000 tane şehit olan Halep için biz yollardayız Allah'ın izniyle. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.